Amirim, yine bir miktar paranın seri numaralarını tespit ettik.
Bu sefer nerede?
Ahmet Sönmez adında bir adama yatmış efendim.
Kimmiş bu Ahmet Sönmez?
Pazarcı efendim. Haftanın 3 günü düzenli olarak cirosunu bankaya yatırırmış. Yani şahıs temiz amirim. Ona parayı teslim eden kişi...
Yine Salih Demir değil mi?
Araştırıyoruz amirim.
Araştıralım bakalım. Araştıralım. Soruları ben soracağım.
Peki amirim.
Ne taraftan?
Bu taraftan.
Hı hı. Ahmet Sönmez?
Evet.
Emniyetten komiser Atıf. Arkadaşlar sizi bilgilendirmiştir. Bu paraları size kim teslim etti?
Sadece bana değil ki amirim. Bütün pazarcıların tezgahlarını satın aldım.
Kim satın aldı?
Salih Demir diye bir genç.
Kim bu Salih Demir?
Bilmiyorum amirim. Parayı ödedi ama bir şey almadı ki.
Hı. Nasıl almadı?
O ödedikten sonra insanlar gelmeye başladı. Genelde burada yaşayan, işte öyle pazar işi bittikten sonra gelip artık toplayan insanlar. Salih Demir ismini verdikleri takdirde yardımcı olmamız söylendi. Biz de olduk.
Hiç şüphelenmediniz mi?
Bu devirde şüphelenmek lazım tabii. Kim böyle bir şey yapar ki? Tek başına onca insana yardım etmek.
Neyse. Şu Salih Demir'in eşkalini alalım o zaman. Bu Salih Demir midir nedir? Bu adamı en kısa zamanda yakalıyoruz, tamam mı?
Peki amirim.
Gel kestirmeden gidelim.
Oğlum o kadar parayı nereden buldun?
Üzümünü ye bağını sorma.
Atari'ye doyduk oğlum.
Borcum da bitti değil mi?
Hı hı. Yarın da oynatırsan biter.
Oynatırım oğlum. Zenginim artık. Hadi sen git. Ben de yarın atari olayını ayarlayayım.
Hadi görüşürüz.
Doktor bey, 24 saatten fazla zaman geçti.
Geçmiş olsun. Müdahalelerimize tepki verdi.
Çok şükür. Görebilir miyiz?
Önce konuşmamız gereken bir şey var Fazıl Bey.
Kötü bir şey mi var doktor bey?
Kötü bir şey olmasını engelleyebiliriz.
Nasıl?
Bir kalp ameliyatı yapmamız gerekebilir.
El kadar çocuk. Nasıl olur kalp ameliyatı?
Buna mecburuz. Biraz sıkıntılı olacak ama inanın bana buna mecburuz.
Buraya mı kesecekler? Olmaz. İstemiyorum. İstemiyorum Allah'ım, istemiyorum.
Oğlum, Burak.
Nasılsın oğlum? Bak buradan bir çıkalım, seni istediğin her yere götüreceğim. Her şeyi alacağım sana.
Ben eve gitmek istiyorum.
Ama oğlum senin iyiliğin için geldik buraya. Doktor amcalar da hep ilgileniyorlar seninle.
Öleceğim ben.
Oğlum böyle konuşma. Kim dedi bunu sana?
Duydun işte. Ameliyat olmak istemiyorum ben. Eve gidelim. Ne olur eve gidelim. Eve gitmek istiyorum ben. Ameliyat olmak istemiyorum.
Salih abi, ben annemi özledim.
E gidip görelim o zaman.
Ama öldü annem, nasıl göreceğiz?
Biz onu göremeyiz belki ama o bizi görüp duyar. Hadi.
Anneciğim, ben sana geldim. Salih abi dedi ki, sen beni duyabiliyor musun? Beni duyabildiğini bilseydim, hep konuşurdum seninle. Çünkü seni çok özlüyorum ben. Babam bizi hiç yalnız bırakmıyor. O da çok üzülüyor seni. Usta amca seni bir daha gördüğümü söylüyor. Sen cennetteymişsin şimdi. Ama Salih abiyle yaptığımız iyilikleri görebiliyor musun? Salih abim cennetin çok güzel olduğunu söyledi. Allah sevdiklerini alırmış oraya. İnşallah ben de bir gün yanına gelirim anneciğim. O güne kadar seni çok özleyeceğim anneciğim.
Dünyanın en güzel kelimeleri bir çocuğun dudağından dökülen dualar olsa gerek.
Salih abi, benim annem hastalanıp da ölmüştü. O zaman hep Allah hastaların yardımcısı olsun derdi. Biz de hastalara yardım edelim mi?
Elbette. Hadi gidelim.
Çanta, çanta nerede ya?
Küçük hırsız seni. Ne yapayım ben seni şimdi ha? Ne yapayım? Söyle bana pis bücürük.
Bırak beni, bırak beni, ben yapmadım.
Ne yapayım ha?
Peki şimdi ne yapacağız doktor?
Fazıl Bey, dediğim gibi ameliyat şart.
Sizi anlıyorum. Güzel de ameliyat bence son çare olmalı.
Ama buna mecburuz.
Salih abi, kalan bütün parayla yardım edelim mi hastalara? Çok hasta var dünyada değil mi? Annem gibi.
Öyle diyorsan öyle yaparız.
Yok.
Ne yok?
Çanta, çanta gitmiş. Ama şimdi ne olacak? Paramız olmayınca yardım edemeyiz ki.
Olur mu öyle şey? Yardım etmek için para şart mı?
Şart. Allah beğenmedi benim yaptıklarımı. Geri aldı parayı.
Olur mu öyle şey Emre? Allah kendi rızasına yapılan her hizmeti sever.
Hayır işte beğenmedi. Aldı paraları.
Emre!
Bırak gitsin. Daha çok şey öğrenmesi lazım.
Para nerede lan? He?
Ben bilmiyorum abi. Bu biliyor.
Şekere simide mi harcadı el kadar çocuk bunca parayı ha? Yakarım Ali. Yakarım.
Abi vallahi kendisine sor.